Hepinize merhaba. otuz bir Mart yerel seçimleri sona erdi ve bundan sonraki dönemde artık yaklaşık olarak dört yıl boyunca herhangi bir seçim olmaması sebebiyle kendi işlemlerimize odaklanabiliriz. Ben bu yayınlara ilk başladığım sırada altın işlemi yapan ya da gram altın işlemi yapan çok fazla yatırımcı yok. Hatta bunların e, sizlerin YouTube'a girip de arama yaptığını düşünmüyordum. Hani deneme amacıyla kendi analiz videolarımı, altın videolarımı paylaşmıştım. Ama gördüm ki yatırımcılar daha çok gram altında işlem yapıyorlar, ons altında işlem yapıyorlar. E, bu yüzden ben de yine aynı şekilde bu gram altın videolarına, gram altın analizlerine devam etmeye karar verdim. Yayınlarıma yorum yaptığınız için ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Eğer sizinle ilk defa karşılaşıyorsak abone ol butonunu tıklamayı ve bundan sonraki yayınlara, bundan sonraki yatırım fırsatlarına ilk olarak ulaşmak istiyorsanız da zil bölümünü işaretlemeyi unutmayın. Ayrıca diğer sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz. Eğer sizler de hazırsanız bu hafta altın piyasalarıyla ilgili beklentilerimi açıklamaya başlıyorum. Yorumlarınızdan ve sorularınızdan şunu anlıyorum ki bizim en çok işlem yapmayı sevdiğimiz altın ürününde bile bodoslama diye tabir ettiğimiz Allah ne verdiyse, yani hiçbir şeye bakmadan tüm parayla işlem yapıldığı bir piyasa haline dönüşmüş. Bu konuyla ilgili birkaç madde var. Bunları açıklamaya çalışayım ben size. Ayrıca ben bu videoları anket bölümünü de ekliyorum. Sağ üst köşede bulunan anket bölümünü doldurabilirsiniz. Eğer mobilden izliyorsanız ekranı tıkladığınızda i harfi çıkacak. Oraya basıp soruları da cevaplayabilirsiniz. Gram altın işlemlerinizle ilgili birkaç faktör var. Öncelikle onları açıklayacağım. Ondan sonra da gram altınla ilgili analizlerimi yapmaya çalışacağım. Burada öncelikle şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Altın uzun vadeli bir yatırım aracıdır. Altın fiyatlarının nelerin etkilediğine dikkat etmeniz gerekiyor. Teknik analiz dediğimiz fiyatların hangi seviyeden geldiğini ve hangi seviyeye gideceğini tespit edebileceğiniz analiz araçlarını sizin kullanmanız gerekiyor. Bir de gram altın işlemi yaparken bu herhangi bir enstrüman için de geçerli. Tüm paranızla değil, önce paranızın bir kısmıyla işlem yapın, sonra yavaş yavaş artırabilirsiniz. Alım fırsatlarının her zaman olabileceğini unutmayın ve çok ve hızlı şekilde para kazanma hayallerinden de uzaklaşmanız gerekiyor. Son günlerde dolardaki toparlanma ile beraber altının ons fiyatında bir geri çekilmenin yaşandığını gördük. Bu tabi diğer taraftan sadece altın değil, diğer emtia dediğimiz kıymetli madenlerde de bir geri çekilmenin, yani sermayenin artık kıymetli madenlerden çıkıp dolara tekrar yönelmesine sebep olduğunu gördük ve bin iki yüz seksen beş seviyelerinin test edilmesine sebep oldu. Ama bundan sonraki dönemde ben yine bu bin iki yüz seksen beş bin iki yüz altmış yedi noktalarının yeniden test edilebileceğini düşünüyorum. Ancak uzun vadeli olarak işlem yapıyorsanız, hele ki altının ons fiyatında işlem yapıyorsanız bu noktaları alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Küresel piyasalarda yaşanacak olan risklerin devam ediyor olmasıyla beraber de bin üç yüz dolar seviyesinin üzerine çıkma potansiyeli hala var ki benim yıllık hedefimde de bin üç yüz kırk beş dolarların üzerine çıkmasını bekliyorum altında. Dolar T L'ye bakalım ve ondan sonra da gram altını yorumlayacağım size. Dolar T L beş elli beş seviyesinde hareket ediyor. Önceki videoları seyredenler ya da herhangi bir teknik analiz yapanlar beş elli beş noktasının yukarı yönlü trendde önemli bir eşik noktası olarak karşımıza çıktığını görmekteydi. Ama sizler eğer takip etmediyseniz beş elli beş dolar T L Paritesinde yukarı yönlü hareketlerinin hızlanması için önemli bir eşik noktası. Geri çekilmelerde hep bahsettiğim beş kırk yedi, beş kırk üç noktası artık yeni taban noktamız. Yani yakın zamanda bu noktaların altına geçmesini düşünmüyorum. Bundan sonraki dönemde ekonomideki toparlanmayla ilgili yeni adımların atılması bekleniyor. Ama dolardaki kuvvetlenme dolar T L paritesinin yukarı yönlü hareketini tetikleyecektir. Bu yüzden yeniden yönünü beş altmış yedi ve beş seksene doğru çevirmesini bekliyorum dolar T L'de. Kısa süreli geri çekilmelerde takip noktamız beş kırk üç ve beş kırk yedi olmaya devam edecek. Hem dolar T L'deki hem de altın ons fiyatındaki gelişmelere baktığımızda gram T L'yi kontrol ettiğimde ben iki yüz otuz lira seviyesinin üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyorum. Size bunu grafikte de anlatmaya çalışacağım. iki yüz otuz liranın üzerinde kaldığı sürece iki yüz otuz iki lira seviyesi önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Burada size altının uzun vadeli yatırım aracı olduğunu tekrar vurgulamak ve tekrar hatırlatmak istiyorum. Geri çekilmelerde iki yüz yirmi beş ve iki yüz yirmi lira seviyeleri yeni alım noktası olarak belirleyebilirsiniz. Yukarı yönlü hareketlerde bu az önce bahsettiğim iki yüz otuz üç liranın geçilmesiyle beraber öncelikle iki yüz otuz yedi lirayı, sonra iki yüz kırk beş lirayı ve yıllık hedefimiz olan iki yüz elli dört liraya kadar yükselmesini bekliyorum. Altın işlemi yapan yatırımcılar için biraz daha sakin ve dikkatli hareket edecekleri döneme giriyoruz diyebilirim ben. Soru ve görüşlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar dilerim.